Dilacığım, misafirin geldi.
Selçuk, hoş geldin. Sağ ol.
Sizi kaçırmaya geldim. Küçük bir yürüyüşe çıkalım mı?
Ya bilemedim şimdi.
Konuşmamız gereken önemli şeyler var.
Bence kırma misafirimizi. Hem senin için de değişiklik olur.
Tamam, olur.
Dışarıda bekliyorum.
Geliyorum birazdan.
Ben bu çocuğu hastanede de görmüştüm. Kim bu?
Entrika malzemesi çıkaramayacağım bir Şermin'cim.
Nereye gidiyoruz Dila Hanım?
Pardon?
Dila Hanım benimle.
Biz yalnız gideceğiz.
Ama Kuzgun Bey.
Kuzgun Bey'in bir itirazı varsa kendi arar beni. Şöyle yürüyelim Selçuk.
Aslında daha iyi bir fikrim var. Lütfen buyurun.
Ne oluyor Selçuk?
Lütfen. Bana güven.
Söyle Ercan.
Dila Hanım dışarı çıktı Kuzgun Bey.
Nereye gidiyor?
Söylemedi. Yanında kimseyi istemedi. Selçuk diye biriyle gitti.
Oğlum ben sizi oraya bostan korkulu diye mi diktim? Ha? Bu Dila sizi bir lafıyla püskürtüyorsa işimiz iş.
Hayırdır Selçuk? Nereye gidiyoruz biz?
Az sabır. Birazdan her şey netleşecek.
Efendim?
Yanına adam almadan niye çıkıyorsun dışarı? Ya o kadar şey yaşandı, hiç mi ders almaz bir insan? Hep mi kafanın dikine?
Bitti mi?
Bitmedi. Bu Selçuk kim ya? Ona güvenip nasıl tek başına çıkıyorsun dışarı sen?
Başka bir şey var mı?
Yok.
İyi. Görüşürüz o zaman.
İnebilirsin.
Ne oluyor ya? Nasıl yani? Siz...
Siz değil. Biz. Kudret Hanım sana gerekli açıklamayı yapar.
Selçuk...
Hakkında çok şey bildiğimi söylemiştim.
Yok artık.
Geçmiş olsun. İyi görünüyorsun.
Ne kadar iyi olabilirsem işte. Seninle işbirliği yaptığımız birileri mi öğrendi?
Hayır.
O zaman emniyetten, adamlarından biri ne bileyim Behram'ı açık etmiş olamaz mı?
Mümkün değil. Çünkü emniyetten hiç kimse bilmiyor. Sadece Selçuk'la güvendiğim birkaç kişi var. Behram Adıvar'ın eli kolu her yerde. Kim onun adamı, kim değil kestirmesi çok güç. O yüzden seninle olan ilişkimiz asla açığa çıkmamalı. Yoksa bu meseleden bir kurşun yarasıyla çıkamaz.
Sence kim yaptı peki bunu?
İpuçlarına göre ortaklarınızdan Nedim olarak görünüyor. Behram'ın bu meseleyle gerçek bağı ne onu şimdilik bilemiyorum. Olay yeri raporunu inceledim. Hepinizi bu kadar savunmasız yakalamışken sence neden vurdular?
Hiçbir fikrim yok.
Sana zarar verdikleri için. Asıl amaçları seni vurmak değildi. O kurşun sana mı atılmıştı yoksa kuzguna mı?
Kuzguna sıkılan kurşunların önüne atladın.
Düşünerek yaptığım bir şey değildi.
Daha kötü. Çok daha kötü. Evliliğiniz gerçek bir evlilik gibi olmalı derken ona aşık olmanı kastetmemiştim ki. Kuzgun, senin içinden çıkmak istediğin dünyanın ta kendisi.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Ben Kuzgun yerine seni seçtim. Çünkü Kuzgun onlardan biri olmak, o dünyadan bir yer edinmek istiyor. Sense o dünyadan çıkmak istiyorsun. Ben bu yüzden sana güvendim. Behram Adıvar'ı adalete teslim ettiğimizde Kuzgun Cebeci de bunun dışında kalmayacak. O gün geldiğinde bana Kuzgun'u kendi ellerinle teslim edebilecek misin?
Evet. Konuştuğumuz gibi.
Abi.
Sen burada bekle Zeki.
Hayırdır? Ne bekliyorsun?
Ne var? Ali abi bekle dedi, duymadın mı?
İyi, bekle bakalım.